Geldiğimiz yeri tahmin etmek çok kolay. Çünkü bir iğnesi var. Uzay iğnesi. Yalnız burada hava dedikleri kadar varmış. Sürekli kapalı, her an yağmur yağacakmış gibi ama yağmıyor. O yüzden belki de Amerika'nın en üzgün, en depresif kentlerinden biriymiş. Bazı araştırmalar en azından bunu söylüyor. Fakat ben etrafımda gördüğüm insanlara baktığımda işte öyle olmadığını hissediyorum. Her neyse, çekim yapmak için çok ideal koşullar yok. O yüzden biz önce bir pop kültürü müzesini ziyaret edeceğiz. Wow, gitarlara bak. YouTube kanalımın 3 anahtar kelimesinden biri tasarım olunca kostüm tasarımları tabii ki ilgimizi çekiyor. Cinderella en eski, en bilinen peri masallarından biri. Hikaye anlatıcılığı açısından da neredeyse şablon olarak kabul edilen özelliklere sahip. Öyle olunca da defalarca kez filmlere konu oldu. O ve benzeri masalların karakterlerini beyaz perdede canlandıranlar için kostüm ve aksesuarları tasarlamak çok zorlu bir iş olsa gerek. Düşünsenize, bu masalları dinleyenlerin hayal gücünü bile aşan görüntüleri ortaya çıkarmak zorundasınız. Burada gördükleriniz film çekimlerinde kullanılan gerçek kıyafetler. Bazı kostümlerin bedenlerine bakınca onların içine giren oyuncuların boyutları hakkında da ipucu veriyor bize. Çoğu tahmin ettiğinizden daha kısa boylu. Demek ki neymiş? Kamera bir yandan inceltip bir yandan da yükseltiyormuş. Ben şu kıyafeti istiyorum. Benim renkli kişiliğimi yansıtabilir bence. Bu da olabilir aslında. Burada hangi Disney karakteri olduğunuzu belirliyor şu ayna, sihirli ayna. Oo, Maleficent.
You're the evil stepmother.
Villain.
Seattle ve pop kültür deyince tabii ki en önemli kavram müzik. Bu kent ve çevresinden kimler kimler çıkmış. Mesela Jimi Hendrix. Tartışmasız rock müzik tarihinin en büyük enstrümantalisti diye tarif ediyor Rock and Roll Hall of Fame Müzesi bu gitaristi. Çok kısa bir müzik kariyeri olmasına rağmen müzik dünyasındaki etkisi çok büyük ve çok güçlü. Bazı kentler köklü tarihiyle, bazıları mimari eserleriyle övünür. Müziğiyle gurur duyan nadir kentlerden biri ise Seattle.
Why is this a huge? And then this is my character combined.
Masallara devam. Her zaman söylerim, çocuklara sadece hikaye anlatmakla kalmayın, onlara hikaye anlattırın diye. Müzede hikaye anlatıcılığı ile ilgili bölümü işte tam da bu yüzden ıskalamadan hemen içine giriyoruz.
Right there. I see it. I can see.
Tabii ki Middle Earth. Fantazi dünyalar, onların içinde yolculuk eden kahramanlar, iyiler, kötüler, bizim kendi dünyamızdaki yolumuzu çizmemizi kolaylaştıran bir harita gibi önümüzde açılıyor.
Usually these sort of mythically large by rules and let's buy.
Game of Thrones.
Gözleri nasıl ama? J.R.R. Tolkien yazmış bu mektubu.
Yüzüklerin Efendisi'nin ilk baskısı var burada. Amerika'nın pek çok büyük kentinde olduğu gibi Seattle'da da en büyük problemlerden bir tanesi evsizlik. Pearl Jam buna karşı yardım amacıyla konserler düzenlemiş Seattle'da. Bunlar da grubun kırdığı gitarlardan bazı parçalar.
Bana gitar verirseniz ben kırmam hiç.
<laughs> Evet, Sophie kendi pazarlamasını yaptı gördüğünüz gibi. Gitar istiyor kendisi.
Gençliğime gittim.
Grunge 80'lerin ortasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik Kuzeybatı bölgesinde ortaya çıkmış alternatif bir rock müzik türü. Pearl Jam gibi gruplar özellikle Seattle'da grunge türünün öncülüğünü yapmak üzere ortaya çıkmışlar. Ama benim favorim hiç şüphesiz Nirvana. Punk müzikal özgürlüktür. Dilediğin notayı çalmak, dilediğin şeyi söylemektir. Her türlü isteklerden, duygulanımlardan, tutkulardan arınıp en yüksek ruh durumuna erişme anlamına gelen Nirvana kelimesini işte bu yüzden seçtiklerini söylemişti bir zamanlar grubun kurucusu Kurt Cobain. Nirvana 1990'ların başında Nevermind albümü başta olmak üzere alternatif rock tarzında yeni bir müzik çağı başlattı.
Baba, Minecraftçı arkadaşlarımız için Ender Dragon'ı gösterebilir misin?
Neyi?
Ender Dragon.
Sabahki o kasvetli hava dağıldı. Öğle saatlerinde yine güneş açtı. Biz de Space Needle'ın çevresindeki turumuza devam ediyoruz. Şimdi sırada ne vardı?
Chihuly Glass Garden.
Evet, camdan bir bahçeyi ziyaret edeceğiz. Heyecanlı mıyız? Değiliz. Sofi, arabaya bak. Acayip uzun bir sıra var. Amerikalı cam heykeltıraş ve girişimci Dale Chihuly'nin eserlerinin üfleme cam alanında olağanüstü bir sanatsal değere sahip olduğu kabul ediliyor.
Kendisi camı alıyor, ona üflüyor ve onu büyük ölçekli heykel alanına taşıyor. Dünyaca ünlü camların üretildiği İtalya'daki Murano Adası da dahil olmak üzere dünyanın pek çok yerini gezmiş ve oralardaki sanatçılarla çalışmış. Bu gezilerden birinde İngiltere'de geçirdiği bir trafik kazasında arabanın ön camı tarafından yüzü ciddi bir şekilde yaralanmış ve sol gözünü kaybetmiş. Şimdi serginin outdoor dışarıdaki kısımlarında da bitkilerin arasına serpiştirilmiş ve neredeyse kaybolmaya başlamış cam eserleri görüyoruz. Bu açı çok güzel bir açı çünkü Seattle'ın simgesi olan Space Needle'ın bir özelliği de dünyadaki ilk cam tabanlı döner kule olması. Tam üstümüzde.
Or 1190 Celsius, which is hotter than lava inside here. So that's why the clear glass is glowing and it's moving. So if it's hotter, that will expand. And the tip she rolled the point into, if you would rather and stick to the stick. I'm ready. Here we go, don't blink. Here's some water. Tap the pipe. Now there it is.
Şimdi Pasifik kıyısındaki pek çok kentte kiralanabilen elektrikli scooterlar var. Yolumuza biz de elektrikli scooterla devam ediyoruz. Let's go. <laughs> Tamam. Kestik.
Burası daha kalabalık. Aç. Ondan sonra finish. Confirm. And right.
Şehrin izin verilen noktalarından alıp istediğiniz herhangi yine izin verilen bir noktaya bırakabiliyorsunuz. Gayet pratik. Birazcık pahalı ama en azından bir kere bile olsa hani şehre geldiğiniz zaman hızlı bir tur atmak için ideal diyebiliriz, değil mi Sufi? Bir de kask verseler iyi olacak yalnız.
Kameraman. Ben çekiyorum, evet. <laughs> Yılların kameramanı. Aa yok, orada bir problem var.
Her şeyin mor olduğu bir dükkana girdik. Mor renk eskiden üretimi bulunması zor bir renk olduğu için pahalı bir renkmiş. O yüzden böyle kraliyetle falan ilişkilendiriliyor. Bugünlerde ise Amerika'daki iki politik kutup diyebileceğimiz kırmızılar ve maviler var. Cumhuriyetçiler ve liberaller. İşte mavi ve kırmızının karışımı mor olduğundan böyle uzlaştırıcı, orta yolcu olanların tercih ettiği bir renk. Bütün bunlar düşünülerek mi açılmış bilmiyorum. Ama hayatımda gördüğüm sadece tek bir renke adanmış ilk ve tek dükkan diyebilirim burası.
Şurası Seattle Akvaryumu.
Baba bekle.
Heh.
S U başka
Hadi bakalım, kendi ismini bulacaksın ha.
S.
Pike Place Market, yani bildiğiniz pazar, Seattle şehir merkezinin kalbinde yer alıyor. Şehrin sevilen halk pazarı gibi duruyor belki ama bundan daha fazlası olduğunu iddia ediyor. Burası yüzlerce çiftçi, zanaatkar, küçük işletme ve yerel sakinlerden oluşan hareketli bir semt. Geçen yüzyılın başında Seattle engebeli ve yıkık bir yerdi ama aynı zamanda da hızla büyümeye başlıyordu. Altın avcıları, keresteciler, balıkçılar, gemi yapımcıları ve tüccarlar. İşte bunların nüfusu arttıkça şehrin komşu çiftliklerinden ürün ve malların talebi de arttı ve ortaya böyle bir pazar yeri çıktı. Bakın, bu hikayedeki sebep-sonuç ilişkisini anlamak kolay. Ama ya şu sokak hakkında ne diyeceksiniz? Bu gördüğünüz duvardaki noktaların her biri, renkli noktaların her biri çiğnendikten sonra yapıştırılmış sakız. Sadece harita ve küre satan bir yer. Daha ne isteyeyim ben ya?
Süpermiş.
Yazarlar için harita ne demek yani, bir bakalım.
The Atlas of Imaginary Lands.
Ha, Imaginary Lands. Vay, yazarların hayal ettiği dünyaların haritası yani.
Bir saniye.
There, I hope there's a.
Bakalım için.
Orta dünya kesin vardır. Her birimizin içindeki çocuk cenneti bilir. Cennet evdir. Olduğu gibi ev ya da olması gerektiği gibi, demiş 2006'da burada hayatını kaybeden bilim kurgu yazarı Octavia E. Butler. Başına güneş geçmesin değil mi? Yani Seattle'da sokaklar boş, sanki terk edilmiş bir şehir gibi ama restoranların hepsi dolu. Zar zor sıraya giriyorsun, böyle bir saat falan bekliyorsun, anca sıra geliyor. Bakalım çok canımız sushi çekti, yiyebilecek miyiz?
Seattle and also the California. Enough ginger wasabi sauces I can get you guys.
Yeni bir gün ve yeni maceraların peşindeyiz. Böyle büyük kentlerde tabii ulaşım zorluklarını aşmanın güzel bir yolu merkezi bir yerdeki bir otelde kalmak. Hemen Space Needle'ın yanındayız biz de. O yüzden birçok yere sadece yürüyerek gidebiliyoruz. Kışın burada buz olduğunu düşün. Dimdik bir yokuş, aşağıya doğru bir kayarsın. Denizde donmuşsa ta karşı kıyıya kadar. Şimdi şu sağ tarafımda başlayacak olan sıraya dikkat edin. Epeyce uzunca bir sıra göreceksiniz. Bu insanlar başladı şu anda sıra. Neyi bekliyorlar? Kahve almayı bekliyorlar Seattle'da. Starbucks'tan kahve alacaklar. Çünkü burası orijinal Starbucks. Benim hep merak ettiğim soru şu olmuştur. Kahve deyince, kahvenin yetiştirildiği bir yer deyince Seattle akla gelmez. Ya da kahve kültürü deyince de akla gelmez aslında. İlk etapta İtalya filan akla gelir. Neden Starbucks Seattle'da kurulmuş? Orijinal Starbucks. Sıra hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Bir saate yakın bir süreden beri bekliyorlar. İşte burası da orijinal Starbucks arkamda. Kapıda 1912 yazıyor ama kuruluş tarihi o değil. Adresi o. 1912 numaralı orijinal Starbucks. Dediğim gibi merak ettiğim şey hep şu olmuştur. Neden acaba kahve kültürü deyince, kahve deyince ilk akla gelen bir yer olmamasına rağmen Starbucks burada kurulmuş. Onu biraz araştırınca gördüm ki Seattle'a yerleşenler kahveye çok düşkünmüş. O yüzden özellikle kahve kavurma şirketleri ve tedarik zinciri yönetimi şirketleri burada büyümeye başlamış. Starbucks da bunlardan biri. Onun efsanevi bir pazarlama konusunda efsanevi bir yöneticisi var. El değiştirerek o yöneticiye geçtikten sonra da tüm dünyaya bir zincir şeklinde yayılmaya başlamış Starbucks. Ama sadece Starbucks'tan ibaret değil Seattle'daki kahve kültürü.
Yani şey gibi duydum abi. Yani böyle public yerlerde.
Ben de herhalde kahve alırım. Değişiklik olsun diye.
Tadı nasıl olur?
Wow, bayağı tehlikeli bir meslek.
Spider-Man.
Burası Spheres, Seattle'ın yeni landmark, şehir sembollerinden biri olmaya aday, Amazon tarafından yaptırılmış. Adı Amazon küreleri ama teknik olarak dünya nasıl yuvarlak değilse bu şekiller de küre değil. Geometride pentagonal heksekontahedron adı veriliyor. Dünyanın şekline tam olarak ne isim verildiğini de yorum olarak siz yazarsınız artık. Hendrix heykeliyle selfie de yaptığımıza göre artık bir şeyler atıştırabiliriz. Ve evet, gördüğünüz gibi komşumuz modern bir Diyojen. Şimdi bu deniz uçağının da ilk icat edildiği yer Seattle'mış. Boeing de malum burada biliyorsunuz, dünyanın en büyük fabrikalarından biri olarak Boeing de burada. Fakat burada bizim çok sevdiğimiz bir <laughs> oyun var. Frisbee'ye benziyor ama Aerobee Pro. Stanford'lı bir mühendis tarafından 80'li yıllarda geliştirilmeye başlanmış. Biraz daha ince, 3 milimetre inceliğinde polikarbonat bir iskelet ve etrafında da lastik bir kaplaması var. Özelliği de tabii sürtünme çok aza indirgendiği için çok çok uzun mesafelere atabiliyorsunuz. Hatta Guinness rekoru da kırılmış bununla. 400 metreden daha uzağa fırlatmış ve yaklaşık 30 saniye boyunca havada kalmış bu. Yolla. Wow, neredeyse yakalıyordum. Bu gezinin ilk başlangıcında bazı yerleri Atlas Obscura kitabından keşfettiğimi söylemiştim sizlere. İşte onlardan bir tanesi de bu büyük troll, bir üst geçidin hemen altında yapılmış bir heykel.
Neden o?
Sanırım <laughs> bu arada orada bir başka vlogger da konuyla ilgili bir vlog çekiyor. O yüzden ben bizi gezdiren arkadaşımın arabasının içinden size göstermekle yetineceğim.
It works! So fun!
Şimdi Seattle'da sağ tarafım Pasifik Okyanusu malum. Sol tarafımsa göl. İkisinin arasında da su seviyesi farklı. Burada deniz araçları, gemiler, tekneler birbirlerine geçiş yapmak için su asansörü kullanıyorlar. Burada sıraya giriyorlar ve daha sonra su asansörü onları kaldırıp göle veya gölden okyanusa aktarıyor.
Kapaklar kapatılıyor. Tamamen dolduktan sonra diğer kapaklar açılacak ve geçiş sağlanacak. Evet, bakın şuradan suyun yükseldiğini görebilirsiniz. Bu seviyeye, daha sonra şu seviyeye kadar çıkacak büyük bir ihtimalle. Çünkü burada o seviyede. İnsanlar böyle işte. Az gördüğü bir olayla karşılaşınca hemen mutlu olup alkışlayıveriyor.
Burada pembe flamingolar var. Onlar meme kanseri geçirmiş ve bundan tedavi olmuş insanların evin önüne arkadaşları tarafından meme kanseriyle alakalı bir vakfa donation yapılıyor, bağışta bulunuluyor. Ve onlar getirip koyuyorlar. Bir iki gün sonra da toplayıp başka bir bağış yapanların evinin önüne konuluyor. Bunu kutlamak için iyileşti, yaşasın falan gibi bir mahiyeti var.
Yükselmeye hazır mısın? 184 metre yükseklikteki bu kuleye asansörle tam 42 saniyede tırmanıyoruz.
And specifically the elevator.
So scary.
Dünya Fuarı için yapılan Space Needle'ın orijinal uçan daire konseptini düşünen kişi bu fikir aklına gelince hemen en yakınındaki bir peçeteye çizivermiş. Peçeteye yazılarak istenen şarkıları duyduk da kendi şehri için tasarım isteyenine işte burada rastladık. Şimdi bu tür kuleler, mesela Paris'te Eyfel Kulesi, şehirlerin dünya ticaret fuarları için yapılıyor. Sonra da şehirlerin birer sembolü olarak kalıyorlar. Dediğim gibi Paris'teki Eyfel Kulesi dünyaca meşhur. Belki de bu konuda bir kent sembolü olarak en önemli eser diyebiliriz. Daha sonra Chicago'da gördük, dönme dolap icat ediliyor sırf bu amaçla. İşte Seattle'da da 60'lı yıllarda 6 ay gibi çok kısa bir sürede bu Space Needle geleceği çağrıştıran bir temayla yapılmış. Sufi, Vertigo diye bir film var. Bak tam olarak şu yani film. Uçan daire gibi hem uzayı ve uzaylıları hem de geleceği çağrıştıran tasarımı bu kuleyi büyük bir hızla dünyanın en tanınmış yapılarından biri ve Seattle'ın da gururlu bir sembolü haline getirdi. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Hoşça kal.
Welcome back to the elevator, everyone. I hope you enjoyed your time at the top.